Ya, bunu alacağız. Filiz ne yapıyor? Sağdan soldan devirme sağ solu. Evet, çok düşer şimdi. Tamam.
Ben 3 yıldır evliyim. 3 yıldır biz bu sıkıntıyı çekiyoruz ve daha önceden de bu sıkıntıları çekmiş eşim.
Konuşacağız mı? Konuşacağız mı? Kocasını boğmaya çalıştın, öldüremedin. Kadını öldürmeye çalıştın, öldüremedin.
Bizleri gerçekten çok kötü durumlara getirdi. Ben şu anda borç batağının içinde yüzüyorum.
Ben cinlerin abisi değilim. Gece uyurken bir bıçak sapladım oluyor mu sana?
Evet.
He?
Yaptım ben onu da. Uyuyordum.
Ne?
Bir dakika. <laughs> Sakin olun ha. Sıratellezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin amin.
Yastık aldım.
Yastığı aldın. Kafasına koyup
Uyanmadı.
kavuştur, günahlarını affeyle.
Allah'ım huzura kavuştur. Gerçekten çok sinirli bir insanım. Hiçbir şey gözüm görmez.
Tövbe ettim, estağfurullah ya gaffar.
Tövbe ettim. Estağfurullah ya. Gaffar.
Devam et. Tövbe. Kendine ve hayata lanet okumuş olabilir misin?
Çok. Çok.
O zaman sendeki çok güçlüdür Filiz.
Çok.